2014 yılından beri ve bugüne kadar 100 binden fazla öğrenciye eğitim desteği sağladı ve buna ek olarak biz de bugün ihtiyacı olan okullara göndermek üzere 200 masa ve 200 adet sıra, bunun yanı sıra da okulların çevresindeki hayvanların barınacağı yerler, barınaklar sağlamak için kulübeler tasarlayacağız. 4000 bireye fayda sağlayacak bu projemiz. Dikkatinizi çekmek istediğim şey az önce de aslında Senem Hanım'ın bahsettiği ileri dönüşüm örneği sergileyeceğiz. Omex ile birlikte ömrünü tamamlamış standlarımızı, Maybelline standlarını biz bu şekilde değerlendireceğiz. Müthiş bir ileri dönüşüm örneği de sergiliyor olacağız. Köy Okulları Yardım Projesi Başkan Yardımcısı Özlem Bulutoğlu alkışlarınızla sahneye geliyor.
Ederim. Merhabalar. Merhaba, ben Özlem Bulutoğlu. Değerli Başkanımız Cafer Canşi ve çok kıymetli gönüllerimizle birlikte hiçbir maddi destek almadan 2014 yılından bu yana binlerce çocuğumuzun okul ve kişisel ihtiyaçlarını karşılamak, köy okullarının temel gereksinimlerini gidermek amacıyla projeler yürütüyoruz. Öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin her zaman gönüllü olarak yanlarındayız. Öğrencilerin ihtiyaçlarına göre dönemsel projeler geliştiriyor ve uygulamaya koyuyoruz. Bu projelerin bazıları kütüphane projemiz var. Kitaba erişimi kısıtlı köy okullarımızda bugüne kadar 55 kütüphane ve bunun yanı sıra 150 bin kitap toplayarak kütüphanelerimize kazandırdık ve köy okullarındaki çocuklarımıza katkı sağladık. Eğitime destek projesiyle sadece geçtiğimiz yıl 1000'den fazla öğrencimize çanta, kırtasiye ve ek olarak kaynak ders kitapları sağladık. Minik Kalpler Üşümesin projemiz var. Kış aylarında yürüttüğümüz bu projeyle geçtiğimiz yıl 1500'den fazla öğrencimize bot bot, atkı bere ihtiyaçlarına destek sağladık. Bunlara ek olarak okul ve sınıf tadilatları, boya işleri, zemin parke döşemeleri, halı, masa, sıra gibi pek çok eğitim materyallerine de ihtiyaç duyulan köy okullarımıza ulaştırıyoruz. Projelerimizi bireysel bağışçıların yanı sıra çeşitli şirketler, vakıf ve derneklerin desteğiyle gerçekleştiriyoruz. Değerli sanatçımız Cem Adrian başta olmak üzere birçok sanatçı, yazar ve sporcumuz da çalışmalarımıza gönülden destek veriyorlar. Tek dileğimiz ve çabamız ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği adıma Geleceği adıma eğitimli, bilinçli, güçlü değerlerle donatılmış bireylerin yetişmesine ve çocukların mutlu yarınlarına katkı sağlayabilmektir. Bu yolculukta siz L'Oreal ailesine ve anlamlı projenizle minik kalplerimizin yanında olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bireysel olarak da bizlere ulaşmak isterseniz Instagram hesabımız Köy Okulları Yardım Projesi Derneği Cafer Canşi Instagram hesabımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün burada bizlere destek sağladığınız için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. İyi günler.
Özlem
Etmediğimiz, tamamen isteyenlerin katıldığı bir aktivitemiz. Çok uzun yıllardır dünyada 2010'dan beri yapılıyor ve Türkiye olarak en büyük katkı sağlayan ülkelerden biri olmaktan çok büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün 3 tane aktivitemiz var. Biraz önce dinledik. Ecording'i hepiniz duymuşsunuzdur. Farklı yerlere dronlarla tohum atarak ormanlara geleceğimizin daha nefes alınabilir bir hale gelmesine katkı sağlıyor. Engelli hayvanlar için mobilitesi limitli olan hayvanların tekrar özgürce koşabilmeleri, hareket edebilmeleri için protezler tasarlayacağız. Onlarla beraber mama kapları ve kulübeler de var tabii ki. Ve de bizim çok imza projelerimizden biri olan, herkes geri dönüşüm konuşurken bizim ileri dönüşüm konuştuğumuz sevgili iş ortağımız Omex'le beraber hayata geçirdiğimiz bir projemiz var. Kullanılmış standlarımız, yani ömrü dolmuş, kullanım ömrü dolmuş standlarımızdan köy okulları için sıralar ve masalar üretiyor olacağız. Dezavantajlı çocukların eğitimlerine destek olabilmek için ve her birimiz bu üç aktiviteyi de hayata geçiriyor olacağız. Dolayısıyla